Birce Hanım merhabalar.
Aa, İyi sağ olun siz.
Nasılsınız? Çok teşekkürler. Hayırlı olsun tekrardan diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Çok kısa konuşalım.
İyi vallahi koşturuyorum. Şimdi sokakta yapmayalım. Yok yok sokakta konuşmuyorum.
Bir
Biliyorsun konuşmuyorum. Seviyorum, görüşürüz. Bay bay.
biz ne, nasıl konuşacağız sizinle?
Tatilden geldiniz. Nasıl geçti?
Onu bir bulalım.
Şu anda sokakta değiliz.
Gerçekten şey yapalım. Ee, sonra konuşacağız zaten.
Çok kısa konuşalım ya.
Tamam hadi hızlıca.
Bir Bodrum tatili vardı. Önce ondan bahsedelim.
Tamam evet.
Nasılsınız?
Nasıl geçti tatil?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Çok güzel geçti. Tabii yangınlar vesaire çok üzüldük.
Evet.
Ama e, işte döndük, çalışıyoruz şimdi.
İşler nasıl gidiyor peki?
İyi, çok şükür bir yaramazlık yok. Ee, işte set başlayacak önümüzdeki hafta. Bir yandan kendi işimle uğraşıyorum. Ee, onun da lansmanı herhalde eğer bir aksilik olmazsa Ekim'de olacak.
Kendi işiniz derken çok pardon.
Siz takip etmediyseniz o benim sorunum değil.
Çok spontane gördük sizi, tam bakamadık.
<laughs> Tamam, yok yok.
Ne yeni bir şey.
Kendi markam, kendi markam, kendi markam.
Konuşmuştuk da bunu. Ben hatırlayamıyorum şu an tam olarak.
Ama yani çok da şey değil. Ee, şimdi sonra onu zaten uzun uzun konuşuruz. Tamam mı?
Güzel giden de beraberliğiniz var.
Aynen.
Fotoğraflardan da gördüğümüz kadarıyla bayağı eğleniyorsunuz.
Evet.
Nasıl gidiyor sizin için?
Evet. Güzel, keyifli, tatlı bir ilişkimiz var. Öyle.
Allah bozmasın. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok zarifsiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay.